Merhaba sevgili öğrenciler, Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere MEB Yayınları 4. Sınıf Matematik Ders Kitabı'nın 49'dan 52'ye kadar olan sayfalarını cevaplayacağız. Sayfa 49'dan başlayalım. A kısmında videonun bu kısmını durdurarak tabloyu şekildeki gibi doldurabilirsiniz. B kısmında 1, 745.600 büyüktür, 84.760 büyüktür, 80.700 büyüktür, 8.470. 2, 7540 küçüktür, 50.450 küçüktür, 57.455 küçüktür, 75.450. Sayfa 50 C'de birinci soruda boşluklar 37.604, 580.009. Rakamları farklı 5 basamaklı en küçük sayı 400.000 artı 80.000 artı 300 artı 10 artı 5. Çıkış numaralarıyla yazabilecek sayı 8532. İkinci soruda boşluklarımız 18.040 artı 225 eşittir 18.265. En yakın yuvarlanmış hali 18.300. Sayfa 51 Ç kısmında videonun bu kısmını durdurarak birinci, ikinci ve üçüncü sorudaki işlem basamaklarını sorunuzun cevap kısmına yazabilirsiniz. Doğru yanlışlarını kutucuklara doldurabilirsiniz. D sorusunda A 9258, B 6815, C 5255, Ç 3950, D 4159, E 4443. Sayfa 52 E sorusunda şekildeki bir doğru ve yanlışları belirtebilir. Doğruların yanına yazabilirsiniz. F sorusunda da yine şekildeki bir eşleştirmeyi yapabilirsiniz. G'de 1 kural 99 eksi 80 eşittir 19, örüntü 19 azalarak devam etmektedir. 2 Alya 100 artı 100 artı 1000 1200 puan. Emir 1000 artı 100 artı 10 1110 puan. 1200 eksi 1110 90 puan fark vardır. Videomuzun sonuna geldik. Forum sınıfı takip ettiğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi dersler dileriz.